Bu süreç peki hep olması gereken bir süreç mi? Hani siz bazı egzersizleri, antrenman programını söyleyeceksiniz, biz yapacağız ama branş da yapacağız sonuçta. Futbol da oynayacak.
Evet.
Bu yaptığınız, planladığınız antrenmanı, egzersiz programını manipüle eder mi ya da etkisizleştirir mi?
Ben bu konuları anlatırken belki videolarda rastlamışsınızdır. Düzelir ama düzelmez diye anlattığım konu. Spor eğitimi açısından söylüyorum. Benim yaptığım aslında hiç spesifik bir şey yok. Onu da anlatmak için doktora gitme sürecini anlatıyorum. Doktora nasıl gidiyorsanız sizin neyiniz var diye tahlil edip teşhisinizi koyduktan sonra bir periyot boyunca belli miligramlarda ilaç tedavisi uyguluyor gibi. Biz de çalışırken çocuğun potansiyelini bilip, büyüklük ve olgunluk seviyesini bilip ona göre çalışmalar uygulamamız gerekiyor. Onun güç, kuvvet, dayanıklılık olarak bir potansiyelini belirlememiz gerekiyor. Geliştirmek istediğimiz özelliğine göre antrenmanda yormamız gerekiyor. Bu yaptığımız yorgunluğa göre bir dinlenme süresi vermemiz gerekiyor. Vücudu yıprattığınız zaman kendisini daha iyi toparlıyor. Toparlanma özelliğine göre bir daha yüklenip bunu hep böyle yukarı doğru gidecek şekilde planlamak gerekiyor. Kulüplerde çalışmalarda öyle bir şey olmadığı için bu tarz çalışmaları evet hep yapmanız gerekiyor o yüzden. Olması gereken kulüpler bunları ölçüp kendileri yapması gerekiyor. Bunlar kulübe karşı da olmuyor.